Şar önce büyür yavaş yavaş Bir bakarsın volkan olmuş yanmışsın arkada Arkadaş, ortak olmak her sevince, her derde kedere ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. olmasın hiç ota içten gülen gözler. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş ortak olmak her sevince her derde kedere. Ve içten yülen gözlerde yaş bir gün gelip ayrılsak bile seninle